Mesela Enfal 39'da geçen ayete bakalım.
Geliyorum oraya. Yoksa onun yorumu ayrı bir şey.
Diyor ki bak, fitne kalmayınca, din tamamıyla Allah'ın olunca kadar onlara karşı savaşın. Eğer vazgeçerlerse şüphesiz Allah ne yaptıklarını görmektedir. Şimdi karşı tarafın vazgeçmesi durumunda savaşın duracağı mesela Enfal 39'da yani aynı tip ifadeden anlaşılıyor. Yani Kur'an hiçbir zaman karşı taraf sizle savaşmadan onunla savaşın diyen tek bir ayet yok. Hatta başka ayetlerde onlar barışa yanaşırsa siz de yanaşın diyor.
Bir de üstad o
Yani
Ama bu
savaş da
önemli olan,
ayetin kendisi bizzat öyle demiyor mu zaten?
zorla inancını değiştirmek için bir savaş değil.
yani şimdi şu var. Şimdi hocam karşı
Yani onu altını
Aslında onu söyleyecektim.
taraf savaş açınca yapılabilecek birkaç tavır var.
çizmek lazım.
Bir tanesi pasifist olmak. Yani hiç savaşmamak. Hristiyanlar bunu çok az bir süre uyguladılar. Sonra onlar da Augustin'in, sonra Thomas Aquinas'ın doktrinleriyle de netleşerek vazgeçtiler. Pasifist tavır da bence etik de değil. Yani karşı taraf saldırınca siz eğer ki hiçbir şey yapmazsanız çoluk çocuğu herkesi öldürün demek bence bir korkaklıktır. Pasifist tavır doğru tavır değilse karşı taraf savaşınca savaşmanız dışında rasyonel bir yapılabilecek bir şey yok. Ve dinin oluştuğu birçok dönemde karşı taraf savaşarak yok etmeye kalkmıştır.
Yani bu belli savaşları açıklıyor.
Eğer ki İslam savaşarak yok edilmeye kalkıldığında savaşın demeseydi gerçekçi bir din olmazdı. Ve Kur'an da bunu açıklamak zorunda. Niye? Çünkü biz, özellikle ben Kur'an'ın temel gerekli dinle ilgili her şeyi açıkladığı kanaatindeyim. Kur'an öldürmeyi haram eden bir kitap. Eğer ki öldürmeyi haram etmekle beraber karşı taraf savaş açtığında öldürmeniz serbesttir demeseydi, savaşabilirsiniz demeseydi, benim öldürmem haram, adam beni öldürsün, ben ahiretimi yakmayayım diyen pasifist olan bazı insanlar çıkabilirdi.
Tevrat da öyleydi.
Bu yüzden öldürmeyi haramlaştıran Kur'an'ın karşı taraf savaş açtığında savaşılabileceğini söylemesi sistemin gereği. Eğer ki söylenmezse bir
Hocam bir farklı pencere
Ama
eksiklik kalır.
açabilir miyim?
o sizin bahsetmiş olduğunuz tabii, İslam ancak karşı taraf savaş açarsa savaşmayı meşru kılıyor şeklindeki varsayım bana göre belli savaşları açıklıyor.
Bence varsayım değil, Kur'an'ın açık ifadelerinde
Hocam bir
Hayır.
çıkan bir şey.
pencere açabilir miyim?
O zaman ben size şunu
Mesela
Yani ben ayetleri teker teker alıp inceleyelim, bir program yapalım.
sorayım. Mesela Tevbe suresi, mesela ben hemen örnek vereyim. Tevbe suresinde Mekke fethedildi.
Evet.
Güzel. Ve peygamber dedi ki azatsınız artık dedi. Çok büyük bir âlicenaplık gösterdi.
Tamam, açalım Tövbe suresini okuyalım beraber.
O insanları azat etti. Dolayısıyla Mekke'de ne oldu? İnananlar da artık egemen durumda. Mekke'ye valiyi atadı, Attab'ı atadı. Ondan sonra bölge üzerinde hakimiyetini kurdu. Artık bir bölge içerisinde Müslümanlara tehdit olabilecek herhangi bir siyasi grup yok. Peki ve onları azat ettikten sonra artık tamam dedi. Bir yıl geçtikten sonra Tevbe suresi dedi ki 4 ay süre veriyorum size. Ya iman edeceksiniz yahut da burayı terk edip gideceksiniz. Yani orada doğmuş, büyümüş, yüzyıllardır orada yaşayan insanları evlerinden, barklarından ediyorsun. Önüne iki seçenek koyuyorsun. Ya iman edeceksiniz yahut da çekip gideceksiniz. 4 ay sonra sizi nerede görürsek öldürürüz.
Tevbe suresinin ilk sayfasını, karşı sayfayı okursanız, şimdi
Ama bu anlaşmayı bozanlara karşı olduğu
Böyle demiyor.
hayır
Tövbe suresinde geçiyor.
Hayır.
Hayır geçiyor.
anlaşmayı bozmakla alakalı değil bu.
Ayeti okuyayım.
Bu genel bir şey.
Okuyayım.
Yani 4
Ay genel bir şey değil.
Hayır,
ay size süre
Hayır,
genel değil hocam.
veriliyor.
Böyle demiyor Kur'an.
ayette bu dediğinizin anlaşmayı bozanlara karşıt olduğu Tövbe suresinde geçiyor. İlk defa onların anlaşmayı bozun. Okuyalım yani Tövbe suresindeki ayetleri. Diyor ki verdikleri sözü bozan, peygamberi yurdundan çıkarmaya kalkışan ve ilk önce size karşı bakın, ilk önce size karşı savaşa başlamış olan bir kavme karşı savaşmayacak mısınız? Yoksa onlardan korkuyor musunuz? Yani karşı tarafın savaşa başladığı için, yani karşı taraf kafir olduğu için, müşrik olduğu için değil.
Evet yani
Taahhüdünü bozduğu için.
Karşı taraf savaşa başlayıp da anlaşmayı bozduğu için Tövbe suresindeki oldu.
ve o anlaşmanın şartlarında
Hayır hocam, bu
Buradaki de belli.
bu var.
genel bir şey. Tevbe suresinde genel bir şey girişinde bir ultimatom veriliyor.
Ama evet, ama ultimatom genel kafirlere değil.
Berae bu demek zaten. Ve Ebu Bekir hac emiri onunla beraber
Bakın, Allah ve Resulünden kendileriyle anlaşma yapmış olduğunuz müşriklere bir ultimatomdur diyor. Yani anlaşmayı bozanlara karşı ultimatom olduğu birinci ayetten anlaşılıyor. Açık net ifadesi ayetin. Bu bütün müşriklere bir ihtardır demiyor. Anlaşmayı bozanlara ihtardır diyor.